Dosso Dossi Academy, Lobi Bar İçecek Servisi Pratik Eğitimi. Misafir, bara yöneldiğinde tebessümle göz teması kurulmalıdır. Yerine oturması ve yerleşmesi için makul bir süre beklenir. Misafire hoş geldiniz denir ve menü takdim edilir. Menüyü incelemesi için makul bir süre beklenir. Ve siparişi alınır. Misafirin siparişi getirilir. Ve prosedürlere uygun biçimde servis edilir. Başka bir isteği olup olmadığı nazikçe sorulur. İçeceği bitince izin alınarak servis toplanır. Misafire başka bir isteği olup olmadığı sorulur. Eğer istemişse hesabı adisyonla beraber kapalı biçimde getirilir. Ödemeyi hazırladığında yanına gidilir, hesap alınır ve teşekkür edilir. Varsa para üstü ya da slibi kapalı biçimde getirilir. Günün saatine göre iyi dileklerde bulunulur ve yeniden bekleriz denir. Otel misafiri ise hesabı odasına işlenebilir. Eğitime katılımınız için teşekkür ederiz.